Evet arkadaşlar, e, dersimize devam ediyoruz. Dersimize devam ediyoruz. Bölüm üç. Bölüm üç. Lazerlerle izotop ayrımı. Lazerlerle izotop ayrımı. Evet arkadaşlar, şekle bakalım. Birinci lazer, birinci lazer ışın demeti. Bakın uranyum, uranyum demet kaynağı, uranyum demet kaynağından uranyum ışını yayınlanıyor. Bakın burada da uranyum iki yüz otuz beş toplayıcı kolektör var. Bakın burada, burada, burada uranyum demet kaynağı var. Uranyum yayınlanıyor. Bura, burada uranyum iki yüz otuz beş toplayıcı kolektör var. Ee, gördüğünüz gibi burada, burada birinci lazer ışın demeti yayılıyor. Bakın bir taraftan birinci lazer ışın demeti geliyor. İkinci taraftan ikinci lazer ışın demeti geliyor. Ee, ve burada da e, toplayıcı var. Bakın burada da topluyoruz. Burada kaynak var. Burada birinci lazer var, ikinci lazer var. Burada da toplayıcı var. Uranyum, uranyum izotoplarını ayırmak için kullanılan deney düzeni. Evet arkadaşlar, lazerlerle izotop ayrımı. Atomların farklı izotopları elektronsal enerji düzeylerinde farklılık gösterirler. Düşük kütle atomlarının enerji düzeylerindeki farklılık, kütle farkından büyük kütleli atomlarda ise hacimsel farklılık oluşturmaktadır. Lazerle izotop ayırma yöntemi iki yüz otuz beş ve uranyum iki yüz otuz sekiz, otuz B iki yüz otuz beş ve uranyum iki yüz otuz sekiz izotopları arasındaki yedi P, yedi P e, elektron enerji düzeyindeki enerji farkı sekiz gigabaytlık bir frekans farkına eşdeğerdir. İlk lazer ışınıyla uranyum iki yüz otuz beş uyarılmakta, ikinci lazer ışınıyla iyonize edilmektedir. Bakın ilk ışınla, ilk ışınla uranyum iki yüz otuz beş uyarıyoruz. İkinci ışınla lazer ışınıyla uranyum iki yüz otuz beş iyonize, iyonize olmaktadır. İkinci lazer ışınının enerjisi uranyum iki, uranyum iki yüz otuz sekiz izotopunu taban enerji düzeyinden izonize, iyonize edebilecek kadar büyük değildir. Böyle bir yöntemle reaktörde uranyum iki yüz otuz beş yüzde üç uranyum ayrılması miligram miktarlarda iki yüz saat içinde elde edilebilir.
Lazerlerle izotop ayırmak için ayrılacak izotoplara bağlı olan atom ve moleküller özelliklerde birçok değişik farklı lazerler kullanılır. Bakın, lazerlerle izotop ayırmak için çok farklı ve çok değişik lazerler kullanabiliriz. Ee, bakın ne yapıyoruz? Bakın yedi S, yedi P, birinci lazer ışını iyonizasyon sınırı, delta V sekiz gigahertz. Bakın ne oluyor? yedi S, yedi P, ikinci lazer ışını, birinci lazer ışını, iyonizasyon sınırı. Evet. Uranyum iki yüz otuz sekiz ve iki yüz otuz beş izotopları arasındaki yedi P düzeyindeki enerji farkı sekiz gigahertzlik bir frekans farkına eşdeğerdir. Birinci lazer ışını demeti uranyum iki yüz otuz beş uyarılmakta, ikinci lazer demeti ile de iyonize edilmektedir. İkinci lazer ışını demetinin enerjisini uranyum iki yüz otuz sekiz izotopunu taban düzeyinden iyonize edebilecek kadar büyük değildir. Evet arkadaşlar, konumuz lazerlerle füzyon. Evet, bakın vizede e, sorduğumuz zaman şekil şekil çiz. Bakın vize ve finalde kısa kısa e, kısa kısa tanımlayacağız. Kısa kısa diyagramlar ya, oluşturacağız. Bakın X oluşur, Y oluşur, Z oluşur, D oluşur. Bu olur, bu gider, bu biter. Şekil çizeceğiz. Ee, kısa kısa diyagramlar yapacağız. Kısa kısa anlatacak, anlatacağız. Evet arkadaşlar, lazerlerle füzyon. Lazerlerle füzyon. Lazerlerle füzyon, insanoğlunun doymak bilmeyen her geçen gün artan büyük bir enerji gereksinimi vardır. Ee, günümüzde enerji ihtiyacı daha çok da artmıştır. Diğer yandan doğada bulunan ve bugün kullanılmakta olan kaynaklarda her geçen gün azalmaktadır. Bakın enerji kaynakları ne yapıyor? Ee, azalıyor, azalıyor, insanlara yetmiyor. Bu soruna çözüm için yapılan çalışmalar arasında kaynaşma, füzyon işlemine dayanan arasında kaynaşma, füzyon, kaynaşma, füzyon işlemine dayanan denetlenebilir termonükleer kaynaşma reaktörleri de bulunur. Bu çalışmalara hidrojen bomba, bom, bombasını laboratuvarda kontrol edebilir, edilebilir duruma getirilmesi olarak bakılabilir.
Termonükleer kaynaşma reaktörlerinde iki düşük kütleli atom, örneğin e, döteryum döteryum veya döteryum trityum yüksek sıcaklıklarda yüz Kelvin, on kilo elektron volt veya daha yüksek sıcaklıklarda ısıtırınca birbiriyle kaynaşıp helyum birbirleriyle kaynaşıp helyum helyum çekirdeğini oluştururlar. Başlangıçtaki ve sonraki atom kütleleri arasındaki fark enerjiye dönüşür ve on sekiz mevlik bir enerji açığa çıkar. Döteryum ve trityum atomları çok yüksek sıcaklıklarda bütünüyle iyonlaşmış durumdadırlar. Ve aralarında esnek Coulomb saçılmaları kaynaşma etkilerinden çok fazladır. Kaynaşma olayının gerçekleşmesi için yüksek sıcaklıklardaki çekirdekleri bu sıcakta belirli bir süre tutmak gerekmektedir. Hem ısıtmak hem de ortamı belirli bir süre bu sıcaklıkta tutmak için değişik yöntemler düşünülmüştür. Genellikle manyetik tutsaklık olarak adlandırılan birçok yöntem dışından, dıştan uygulanan manyetik alanlara dayalıdır. Bu alanlar yardımıyla hem ortamı uzun süre bir arada hem de maddesel duvarlardan uzakta tutabilme olanaklıdır. Eğer kaynaşma etkileme daha etkimeleri daha ortam dağılmadan tamamlanabilirse güneşte olduğu gibi tutsaklığa gerek kalmayacaktır. Eylemsizlikten tutsal, tutsaklık olarak da isimlendirilen bu yöntemler de lazerler kullanılır. Lazerler kullanılır. Y yarıçapında D T veya D D sıvı damlasının üzerine on üzeri on beş watt bölü santimetre kare yüzey güç yoğunluğundaki lazer ışığının her yönden yöneltildiğini varsayalım. Elektron alan değişmelerinden kritik elektron yoğunluk bölgesindeki soğurmadan dolayı plazma büyük sıcaklıklara yükselecektir. Lazer enerjisinin de kullanıldığı bölgeden soğuk ve yoğun olan damlaya doğru olan ısı aktarılması genellikle elektron ısı iletimiyle olduğundan katı damla yüzeyini koparacak dışa doğru fırlamaya ve bunun tepkimesinden dolayı da kalanı merkeze doğru yüzeysel bir sıkışmaya zorlamaktadır. Yüzeysel sıkışmanın gerçekleşmesi için yaklaşık damlanın yüzde doksanı yüzeyden kopmaya gitmektedir.
Damla sıkıştırılması peş peşe merkeze doğru ve sürekli şiddeti artan şok dalgaları olarak düşünülebilir. Böylece peş peşe devam eden ve merkezde birleşecek olan bu şok dalgaları damlayı çok yüksek oranda ısıtı, ısıtacaklardır. Bilgi işlem makinelerinde yapılan hesaplamalarda, bilgi işlem makineleriyle yapılan hesaplamalarla bu işlemin damlayı on üzeri üç, on üzeri dört katı arasında sıkıştıracağı ve nükleer sıcaklıklara ısıtılabileceği gösterilir. Kaynaşma etkimesi damla içindeki erişimlerinin küçük olmaları nedeniyle taneciklerin erişimi çok küçülecek, enerjilerini bütünüyle damlaya verece-, verebileceklerinden yanma gerçekleşir. Kaynaşma etkimelerinde oluşan nötronlar ise damla dışına çıkacaklar ve bu yanmada etkili olmayacaklardır. Bu olayların olabilmesi için lazer ışını darbelerinin on on üzeri saniyeden uzun olmaması gerekmektedir. Yanma işlemi de bu zaman içinde bitmiş olacaktır. otuz beş kilojüllük bir lazer enerjisiyle elli kilojüllük bir termonükleer enerji elde edilebilir. Evet arkadaşlar, şeklimize bakalım. Evet, şekle bakıyoruz. Şekilde lazerle kaynaşma. Yani lazerle kaynaşma ne demek? Füzyon demek, füzyon. Bakın e, lazerle, lazerle kaynaşma, lazerle kaynaşma füzyon demektir. Her yönden gelen lazer ışınları döteryum veya trityum damlasını on üzeri üç, on üzeri dört oranda sıkıştırmakta. Bakın, her yönden gelen lazer ışınları döteryum veya trityum damlasını, döteryum veya trityum damlasını on üzeri üç, on üzeri dört oranda sıkıştırmakta ve ısınan damla içinde, ısınan damla içinde kaynaşma gerçekleşmektedir. Bakın, yüzey taşınımı, işte patlama, lazer ışınları. Bugün yapılan deneylerde sıkıştırma oranının altmış ile seksen arasında oluşan nötron sayısının da on üzeri dokuza kadar olduğu gözlenmiştir.
Daha güçlü lazerler yapılarak sıkıştırmanın arttırılması ve damladan oluşan toplam kaynaşma enerjisinin kullanılan lazer enerjisine eşit duruma getirilmesi için bu alanda yoğun çalışmalar yapılmaktadır. Ayrıca, ayrıca döteryum damlası yerine bir uranyum küresinin lazerlerle sıkıştırılmasıyla uranyum kritik kütlesinin çok küçülebileceği hesaplanmıştır. Evet, bakın arkadaşlar, uygulanan lazer darbesiyle oluşan, uygulanan, uygulanan, uygulanan lazer darbesiyle oluşan şok dalgalarının etkisiyle damlanın yarıçapı zamana göre küçülmektedir. Bakın, uygulanan lazer darbesiyle oluşan şok dalgalarının etkisiyle damlanın yarıçapı zamanla ne yapıyor? Küçülüyor. Bakın yarıçap ne yapıyor? Yarıçap, bakın zamanla yarıçap, zamanla yarıçap küçülüyor. Evet, lazerlerle brom izotoplarının ayrımı. Evet arkadaşlar, konu başlığımız, konu, konu başlığımız lazerlerle, konu başlığımız lazerlerle, lazerlerle brom izotoplarının ayrımı. Lazerlerle brom izotoplarının ayrımı. Lazerlerle çok dar bir spektral bant içine çok yüksek enerji kullanılabilir. Kullanılan lazer ışınının dalga boyu bir izotop karışımında izotoplardan birinin soğurulması veya absorpsiyonu dalga boyuyla uygulanırsa bu izotopu ayırmak çok kolay olacaktır. Brom izotoplarının, brom izotoplarının ayrımında yakut lazeri kullanılır. Yakut lazerinin, e, yakut lazer ışınının dalga boyu altı bin dokuz yüz kırk angstrom dalga boylu brom molekülünün bandına ait çizgiler tarafından soğurulur. Yakut lazeri artı brom iki lazer ışınını soğurur. Bu çizgiler birbirine çok yakındır. Kullanılan yakut lazerinin ışığı altı bin dokuz yüz otuz dört angstrom ile altı bin dokuz yüz kırk üç angstrom yakut çubuğunun sıcaklığının değiştirip ayarlanabilir. Brom yetmiş dokuz ve brom seksen bir izotoplarını kapsar. Bunların yüzme, yüzde miktarı yüzde elli buçuk ve yüzde kırk dokuz buçuktur.
Bu iki izotop, bu iki izotop üç adet iki atomlu molekülden oluşur. Brom yetmiş dokuz, brom yetmiş dokuz, brom yetmiş dokuz ve brom seksen bir, brom seksen bir, brom seksen bir ve bu moleküller soğurma spektrumunda izotop, bu moleküller soğurma spektrumunda izotop kaymasını gösterirler. Ayarlanabilir lazer ışınının kullanılması bromda uyarılmış atomlar değil, uyarılmış moleküller olduğunu gösterir. Bununla beraber belli bir izotop belirli olarak uyarılırsa izotop zenginleşmesi meydana gelmez. Zenginleşme olmaması uyarılmış moleküllerin çarpışmalar sonucunda atom halinde disosiye olmasına, fakat bu atomların bro, iyonize brom artı brom iki, iyonize brom, brom artı brom gibi bir izotop takas reaksiyonuna girerler. Evet, döteryumun, döteryumun hidrojenden ayrılması. Döteryumun hidrojenden ayrılması. Bakın, bakın üç altıya bakın. H F, H F, hidrojen flor lazeri, gazlar. Bakın hidrojen, hidrojen flor, hidrojen flor lazerini gazlara yolluyoruz. Bakın döteryumun <clears throat> dötör, <clears throat> döteryumun hidrojenden ayrılması. Kırmızı ötesi bölgesinde çalışan bir lazer, metanolün brom ile reaksiyonu yardımıyla döteryum hidrojeninden ayrılabilir. Lazer ışınının çıkış gücü yüz watt'a ayarlanmış olup yüz watt yaklaşık altı, altı on üzeri yirmi foton saniye, on üzeri eksi üç Einstein saniyelik bir foton akısına eşittir. Her fotonun enerjisi yaklaşık sıfır nokta kırk dört elektron volttur. Uygulamada metanol, C H üç C O H, deuterometanol, D C O D ve brom molekülü kullanılmıştır. Metanolün kullanılmasının amacı hidrojen florür, hidrojen florür lazerinin iki nokta yedi metre civarındaki dalga boylarını soğurmasıdır. Brom iki artı H üç C O artı D üç C O D karışımı sodyum klorür pencereli cam silindirik hücreler içinde olup lazer ışınının çıkış gücü sürekli dalgalı ışın doksan ile yüz watt ve uygulama süresi altmış saniyedir.
Hidrojen florür lazerinin enerjisinin yüzde elliden azı H üç C O tarafından soğurulan, absorplanan frekanstadır. Hücre içindeki gazların analizi ışınlanmadan önce ve sonra bir spektrometre ile kırmızı ötesi I R soğurma bantlarını içerir. Lazer ışını yollandıktan sonra gazların tekrar I R piki çekilir. Sonuç olarak I R spektrum ve diğer yöntemler, spektroskopik yöntemler, spektrumların analizinden hücredeki eşit kısmi basınçlı gaz karışımı H F hidrojen florür lazeriyle ışınlanmadan sonra D üç C O D'nin yüzde ellilik konsantrasyonundan yüzde doksan beşlik konsantrasyona yükseldiği görülür. Lazerlerle kademeli uyarılma metoduyla kalsiyum izotoplarının ayrılması. Sürekli ışınlı ayarlanabilir lazerin ışını kalsiyum atomları demetine yollanılır. Kalsiyum izotopları arasında en fazla yüzde doksan altı nokta doksan dört kırk kalsiyum olduğundan lazer ışını bu izotopun geçişine ayarlanmıştır. Bu olay için bu olay için e, boya boya bu olay için boya lazeri kullanılır. Boya lazerinin çizgi genişliği yaklaşık yirmi megahertz'tir. Dalga boyu altı bin yüz altmış iki angstromdur. Neon üç S kare, üç P kare argon, argon dört S kare kalsiyum geçişi vardır. üç P kare enerji seviyesi yarı kararlı enerji seviyesidir. Uyarılmış atomları fotoiyonize etmek, ışınla iyonlaştırmak için atom demeti bir argon lazeriyle aydınlatılır. Argon lazeri, boya lazeri, kalsiyum atomları. Kalsiyum atomları iyonlaşır ve izotop ayrılır. İyonlar bir elektrik alan yardımıyla ayrılır ve bir elektrot üzerinde toplanır. Gücü üç watt olan argon lazerinin çizgilerinden dört bin sekiz yüz seksen sekiz angstrom çizgisi yardımıyla on üzeri eksi sekiz amperlik akım elde edilir. Sonuç olarak bu deney gücü pek yüksek, gücü pek yüksek olmayan lazerlerle epeyce miktarda tercihli izotop ayrılabildiğini gösterir. Bir infrared kızılötesi lazeriyle bor izotoplarının ayrılması. Evet arkadaşlar, konu başı, konu başlığımız bir infrared, bir infrared kızılötesi lazeriyle bor, bor izotoplarının ayrılması.
on bor klor üç ve on bir bor klor üç moleküllerin doğal karışımıyla bor on bölü bor on bir on sekiz nokta seksen üç bölü seksen bir nokta on yedi elde edilir. Bu uygulamada karbondioksit lazeri kullanılır. Kullanılan lazerin çıkış enerjisi sıfır nokta beş joule, puls süresi yüz nanosaniye, puls, puls, puls süresi, puls süresi yüz nanosaniye. Çıkış gücü, gücü on üzeri dokuz watt bölü santimetre karedir. Karbondioksit lazeri bir gaz ortamına yollandığında gaz molekülleri enerji kazanırlar ve gaz molekülleri görünür bölgede bir lüminesans meydana getirir. Bor klor üç moleküllerine lazer ışığı yollandığında iki ayrı ışın meydana gelir. Bor klor üç bir oksijen ve azot gaz karışımı bir bölü dört oranında katıldığında bor oksijen radikalinin alfa bandı olan spektrum meydana gelir. on bor oksijen ile on bir bor oksijen arasındaki izotop kayması otuz angstromdur. Bundan dolayı spektrumun bu kısmı iki halde, yani birinci halde karbondioksit lazerinin dokuz yüz otuz sekiz nokta yedi santimetre üzeri bir çizgisi üzerine, ikinci halde dokuz yüz yetmiş sekiz buçuk santimetre üzeri bir çizgisi üzerine ayarlanır. on bir bor klor üç uyarıldığı zaman daha çok on bir bor oksijen ve on bor klor üç uyarıldığı zaman daha çok on bor oksijen elde edilir. Sonuç olarak, sonuç olarak bir gaz karışımına infrared karbondioksit lazeri uygulandığında izotop ayrımı meydana gelir. Bir gaz karışımına infrared veya karbondioksit lazeri uygulandığında izotop ayrımı meydana gelir. Evet, izot uranyum, evet arkadaşlar, konu başlığımız konu konu başlığımız uranyum izotoplarının lazerle ayrılması. Nötr uranyum atomunun nötr uranyum atomunun evet arkadaşlar, konu başlığımız uranyum izotoplarının lazerle ayrılması.